Selam sever kanalına hep yeni bir videoda hoş geldiniz. Nasıl umarım keyif içinde. Benim yerimde çünkü bugün 5 kaç liraydı? Ha 5 liraya bir gün geçireceğiz lan. Az önce başlıktan da gördüğünüz gibi, az önce söylediğim gibi bugün 5 lirayla bir gün geçireceğiz. Hem de nerede biliyor musun? Türkiye'de. Duygusal müzik. Bugün sizinle birlikte TAVŞANLI'DA 5 TL'ye nasıl bir gün geçirebiliriz? Daha doğrusu Türkiye'de 5 TL'ye nasıl bir gün geçirebiliriz? 5 lira doyabilir miyiz? Dilencileri anlayacağız. Öncelikle bugünkü fakir tesellisi olan dostumuz gelmiyor. Oh, tamam. Oh. Atatürk. Böyle valla ironi yapıyorsun sanki Atatürk ya. Neyse. Bugün oh, kokusu bile mük. Gerçekten mük. Eliyor koy buraya.
Created with free version for non-commercial use.
Burada çıkın. Ha tamam. Bu 5 lirayla bir gün geçireceğiz. Size nereye gidebiliriz? Aklıma hiçbir şey gelmiyor. Senin? Kameraya birazcık uzak durayım da. Boğa pazarına mı? Oğlum orada cebimizde 5 lira dururken bile alırlar. Bak vallahi diyorum bak. Geçen adam telefonunu çalmışlar. Ciddi söylüyorum oğlum. Boğa pazarı tekin bir yerde. Baksan ya. İnsan şuraya 2 dakika baksa cüzdanı kaybolur. <laughs> Öyle değil mi aga? Bekle. Bir daha söyle. Bim. Bim. Alevli müzik. Sen alayım. Top bitti. Arkadan bana bakan oluyor mu ben kameraya bakarken? Ne bakıyorsun dayı? Neyse. Öncelikle nereye gidebiliriz, nereye gidebiliriz? Bim, evet. Hızlandır ki. Toşumuza denk geldik gelirken. Ne haber lan? Sosyalde ne yapar mısın senin üstünde? Sen bugün git dinlen abla. Sen bugün git dinlen. Ben sana paranı cebine koyayım. Oğlum bakan 5 liraya kaptırırız lan. Az önceki araba değil mi oğlum bu? <laughs> Neyse hadi görüşürüz BİM'de. Bilin bakalım nereye geldik? Aa, <laughs> beni niye üstte çekiyorsun? Benim psikolojik sorunlarım var.
Ya beni havadan çekme, zaten kısmen psikolojik sorunlarım var.
Neyse. İçeride çekim yasakmış. Yani çekim yasak kuralı varmış. Ama kurallar ne içindir? Çiğnenmek için oğlum, niye bekliyorsun? Tamam. Şimdi içeri girip BİM çalışanı sandım. Kur'an çarpsın bak. BİM çalışanı sandım. Yemin ederim ödüm bok düştü ya. Neyse. İçeri gireceğiz. Çekim yasakmış ama onu niye böyle?
Created with free version for non-commercial use.
Çekim yasakmış ama biz ne yaparız yasakları. Bir lütfen telif atma. İçeride kayıt alamadık ama bunu aldık.
Bizim kanalın logosunu koysan gibi. Aynısı değil mi? <laughs> Neyse. Lekol aldık. Bir de simit, poğaça tarzı bir şey almayı düşünüyoruz. En doyurucu o çünkü içeride kurabiyeler falan fiyatına baktım. Bayağı pahalı. Aklınıza gelemeyecek derecede pahalı yani. Şu sesim düzgün geliyordur bu arada. Aa, gizli çekim. Neyse hemen simitçi tarzı bir yere gidip orada görüşürüz. Hadi bay bay. Evet değerli izleyenler, Tavşanlımızın bugünkü facialarında tam olarak Tombik Döner'in yanında Tiryaki Tostu'nun orada çok kötü bir mimarlık faciasıyla karşı karşıyayız. Bu mimar, bu evi, neydi lan? Bu inşaatı yapan usta inşallah olur hasta. Bu
Bu binayı yapan usta inşallah.
Arkadaşlar bir tane lekol aldık. Lütfen beni niye üstten çekiyorsun bak. <laughs> Neyse. Bim inşallah biz reklam yapın. Para kazanmamız lazım. Niye böyle şeyler yapıyorum ben? Bu ne oğlum? <laughs> Falan. Neyse. Bir tane lekol aldık. 1,5 TL falan. Bir tane de şu adını bilmediğim açma mıdır, zeytinli midir, peynirli mi? Neyse işte ay çöreği miydi neydi ondan aldık. Bak tam şöyle oldu. Abi bu ay çörekleri ne kadar? Sağ ol abi, kalsın, siz sağlam kazıklıyorsunuz bize. Yok abi sağ ol. 2,5 lira paramız var zaten. Kalsın. Abi sağ ol, kalsın. Tamam abi, hadi Allah aşkına 2 liraya alayım hadi. Heh. Dedim ve aldım. Büyük ihtimal tavşanlı olduğumuz için böyle. Kaydı oraya alamadım şimdi, adam bizi polise şikayet eder. Polis de bir yapala diye. O yüzden sizin anlayacağınız. Ben hemen kamera açısını değiştiren ben şunları bir gömem. Hatta beraber gömem.
Created with free version for non-commercial use.
Bunu 2 TL'de aldık. Dur lan, mikrofon nerede? <laughs> Pardon gençler. Şunu 2 TL aldık. Konuş. Dur lan, bu sen değildin. Neyse bunu 2 TL aldık. Şöyle göstereyim size de. Yakın çekim yapayım. Bak böyle heşmetli bir şekilde çekim yapayım hadi. Şey, birle alme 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 alme. <laughs> Bir de 1,5 TL kola aldık işte. Fazla abartacak bir şey yok. Bunlarla doyamayayım bilmiyorum. En sevdiğim kısmı gidip tadım yapacağım. Bakalım nasıl. İnsan yapamam. Sen buraya ekran çıkartırsın işte. Dikkat. Yoğun pislik içerir. İlk defa videoda bir şey yiyorum bu arada. Şunu bir çıkarayım. Şunu bir döşeyi vereyim kenara. <laughs> Öncelikle Lekolamızdan Bismillah. Mük. Lekolamızdan 8000 yudum aldık. Şimdi bir de şu açma gibi şeyden deneyeceğim. Ben niye buna mikrofon tutuyorum?
Biz bu işi başarmışız. Neyse kaydı durdur şimdi. Biz bunu bir gömem. Gençler Allah bir çarpar dümdüz eder, dümdüz eder diyen çocuk geçiyor. O videoyu da alırsın kanka bir.
Allah bir çarpar dümdüz.
Allah bir çarpar. Gidiyordu az daha kağıt. Neyse. 2 liraya şunu yiyebiliyorsak bence ekonomimiz iyidir. Ya Allah seni belanı yapacak yol yaptı, köprü yaptı. Sen Miyos musun? Sen satanist misin? Bunların hepsi Amerikan oyunu. Hadi görüşürüz.
Created with free version.